Selamlar, sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Siyah Sancak Klan'dayız bildiğiniz gibi. Bir klan savaşlarını yapalım bakalım. Artışlı savaş var. Hadi başlayalım. Bu arada verdiğiniz destekler için çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Çok değerli hepsi. Yusuf, diğer Yusuf, Enes, Ömer. Yani şu an isimler aklıma gelen. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Ellerinden geldiğince beni desteklemeye çalışıyorlar. Hepsine çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Cami Canberra. Neyse bakalım ne yapacağız şimdi, düşünelim bir. Biliyorsunuz artışlı savaşta çok yavaş ilerliyor iksir. Daha sonra çok hızlanıyor. Yani normal oyundan daha da hızlanıyor. Bunu biliyorsunuzdur muhtemelen de. Yine de söyleyeyim dedim. Şöyle sağdan top arabasıyla gidelim bakalım. Cellat için Goblin kafesini düşünüyorum. Savunma amaçlı. Saldırı amaçlı da topla gittik. Ne var elinde bilmiyorum şu an için. Şöyle geriden bir cadı atalım bakalım. Ne yapacağız? İyi, geriden atmış olmamız çok iyi oldu. Şeye bir şey atmayacağım cellata. Çok az vuracaktır. Şimdi şöyle bir kara prens. Güzel. Goblin kafesini kullanmayışımız çok iyi olmuş. Ops. Bunları desteklemem lazım. Karşıdan gelen canavar biliyorsunuz. Şöyle yaşlı cadı kullansak. Tamam. Bunun zayıf anında ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir taraftan şey yollamayı düşünüyorum. Tam böyle hepsini action yolladığı zaman. Şunları bir koruyalım. Tamam, güzel. Şöyle soldan elit barbar yollayayım istedim. Bakalım ne yapacağız. Yani bir uyanıklık yapalım istedim. Aha, yanlış yere attı heyecandan. Çok iyi. Çok iyi aldık. Kendimi tebrik ve takdir ediyorum. <laughs> Bir şey atmayacağım buna. İskeletlerle zaten oyalanacaktır. Şöyle önden kurşunları o toplasın. Şöyle ortadan da elit barbar atalım. Oyunu bitirelim. Bir şey yapabileceğini düşünmüyorum şu an için. Gayet güzel bir deste hazırlamışız.
Bu deste normal şeyde iş yapar mı acaba? Deneyelim mi? Ama işte cadımın şeyi yok. Evrimlisi yok. Son bir tane şey kaldı. Evrim kartı gerekiyor. Şu an elimde yok. Artık bir sonraki sezonda evrim kartı veriyor ya ortasında. Anca o zaman. Daha önce biliyorsunuz burada market vardı. Marketten istediğimizi alıyorduk. 2 tane evrim kartı, 3 tane hatta evrim kartı alıyorduk. Şimdi onlar hikaye oldu. Oyun bilerek bazı şeyleri paraya döküyor işte. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Hadi ikinciye geçelim. Şimdi klan savaşlarında aynı kartı birkaç yerde kullanamıyorsunuz. Bu da benim için dezavantaj. Nedeni de bazı kartlarım hala 14 ve evrimsiz. Bu da deste yapmamı zorlaştırıyor. Kısıtlı destelerle oynamamı gerektiriyor. O da benim için zor bir durum oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi gitgide tabi evrimler gelecek. Kartlarım 15 olacak. Yavaş yavaş yapıyorum zaten. İstediğim seviyeye inşallah şöyle bir 3-5 aya, bir seneye neyse artık ulaşacağıma inanıyorum. Hadi bakalım neler olacak. Şu gelmesin. Geride tutalım şöyle bir. Heh. Güzel. Şey ölecek mi? Ölmedi. Güzel. Çok iyi. Okçularla havaya doğru bir yardım gönderelim. Oo, çok iyi. Şey yine ölmedi. Çok iyi. Gayet güzel gittik. Hatta ana kuleye doğru devam edelim biz saldırmaya. Canını azaltabildiğimiz kadar azaltalım. Çok iyi. Füze atma yerinde. Tam. Bakın tam mesafesi füze atma yerinde. Çok iyi. Bir de şey yapalım. Tamam, oyunu bıraktı. Bıraktırdık daha doğrusu. Güzel. Güzel maç çıktı. 2'de 2 yaptık. İnşallah 4'te 4 yapalım diyeceğim de ister istemez yapamıyoruz. Nedeni belli. Az önce söylemiş olduğum nedenler. Kartlarımın seviyesi düşük. İyi deste yapamıyorum bu yüzden de. Yapıyorum desteği. Güçsüz kalıyor deste. Adamda 15 kart var. Bende 14. Bir de bazı kartlarım 13 görmüşsünüzdür. Altın şövalye falan. Bir ikinci sıkıntı da nedir? Evrimlerin azlığı. Bir sürü evrimim yok şu an. Cadı, büyücü, ne bileyim cellat, köstebek, goblin fıçısı, bir sürü ya. Goblin kafesi. Hangisini sayayım ki? Bir sürü evrimim yok henüz. Oduncu evrim bile yok yani. Düşünün. Avcı evrimi yok.
Anca para dökmek gerekiyor. Bu arada maddi durumum biraz sıkıntılı. İşi bıraktığımdan dolayı. Bakalım. Hiçbir şey yollamayacağım. Kendi başına gitsin bakalım. Desteklemeyeceğim hiç. Sonuçta 7 iksirli bir kart gidiyor ve onu durdurmak için o zaten bir sürü iksir kullanıyor şu an için. Ha, yine bir iksir kullandı. Yani 10-15 iksir kullandı diyebilirim yani sırf onu durdurabilmek için. Tamam, voley güzel yerde attı. Sol tarafa attı bilerek. Güzel yerde bıraktık şeyi. Çok iyi. Voleyi şimdi şeyle öldüreceğiz. Güçlü madencimizle öldüreceğiz bakalım. Şöyle avcıyla da bunu öldürelim. Tek atar mı oradan? Attı. Çok iyi. Bombayı bıraksak patlatsa onu. Evet. Tamam, güzel. Hayalet gidiyor. Hayalete bir şey atması gerekiyor bence ama attı. Ben Pekka'nın arkasından bir de şey atmak istiyorum. Şey güçlü madenciyle durduracağım. Voleyi. Voley diyorum çıkardığı sesten dolayı da. Şöyle bir fişekçi gönderelim. Şu şeyin gücü biraz uzun olsaydı güzel olurdu. Tadına yenmezdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel, onu alırım. Voleyler de maşallah canla başla. Abi olmadı bu iş. İşte bundan bahsediyorum. Evet, evet. Aa. Neyse, canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Deste ters geldi bize. Bizim destemiz de fazla ağır kaldı. Ne diyeyim. Hadi diğer dördüncü desteğe geçelim.
Bekliyorum. Neyse beklemeyelim, sohbet edelim. Şu an için YouTube'un gidişatı güzel. Abone sayım artıyor. Günlük 5-6 tane kısa video atıyorum. Onların da izlenmeleri kötü değil. Bazen düşebiliyor ama genel anlamda güzel. Abone sayım da yavaş yavaş artıyor. Seneye yani 1000 küsürü göreceğime inanıyorum. Tabii belki daha da güzel olur ama şimdilik ben en minimum şeyde tutuyorum umudumu. Bakalım neler olacak. Adam elini görmüyoruz ama şöyle bir koçbaşı hata yapalım bakalım. Şöyle bir arkadaşı şöyle bir savunalım. Daha fazla vurmasın. Şöyle prenses koyalım bir tane. Bakalım ne yapacak prenses. Şeyi gördü. Olsun. Cellat'ı gördü. Cellat prensesi gördü mü? Henüz görmedi. Güzel. Şöyle göstermeyelim kendimizi. Güzel. Ona vursun. Şimdi şöyle bir, şöyle de ikiyi atmak istiyorum. Sol tarafı biraz destekleyelim. Güzel bir destek yapalım. Tamam, onlar gitti. Bakalım oraya vurabilecek miyiz hiç? Burayı yine destekleyelim. Bayağı vurduk. Güzel. Güzel. Bir vuracak buna. Aynen vurdu. Aldık, aldık attık. Güzel oldu bu iş. Güzel. Şu an için kötü gitmiyoruz. Devam edelim. Neler yapacağız görelim. Şöyle bir dart goblini koydum ortaya. İnşallah denk gelmez dedim, gelmedi. Güzel. Şu an için kötü gitmiyoruz. İyi de gitmiyoruz ama. Şöyle şu arkadaş cellat gitti mi gitti. Oh. Şeyi boşa gitti. Gayet güzel savunduk. Yapabileceğimizin en iyisini yaptık.
Oo, şey çok kötü oldu orada. Neyse, yapacak bir şey yok. Şey, bu kuleyi koruyabilir miyiz? Son 10 saniye kaldı. Tamam. Alamaz. Alamaz. 10 saniyede alamaz. Kusura bakma kardeşim. 4'te 3 yaptık. İyi, güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.